Selam sevgili takipçilerim. Amerika'da bir Türk kanalıma hoş geldiniz. Bana hep soruyorsunuz antoryum çiçeği nasıl çoğaltılır, nasıl üretilir diye. Bu konuyla alakalı bir video hazırlamıştım. Şu videoda gördüğünüz antoryum çok hızlı bir şekilde nasıl çoğaltılır diye bir video hazırlamıştım. Sizlerden gelen çok ilgiden dolayı sonuçlarını şimdi sizlerle paylaşacağım. Bakın videom şu. Tekrar kanalıma gelip bu videoyu tekrar izleyebilirsiniz. Linkini buraya yazacağım. Bu şekilde yapraktan çoğaltmıştım. Evet, benim 8 ay önce çoğalttığım antoryumun bu şekilde bakın küçücük, kamerada büyük görünebilir, yavru verdi ve çiçek açtı. Bu şekilde yapraktan çoğaltıyorsunuz. Bakın yine çoğalttım size göstermek için. Yine yaprak verdi. Çok hızlı bir şekilde antoryum nasıl çoğaltılır, nasıl bakılır, bu konuyla alakalı yaptığım videonun linkini buraya yazacağım. Mutlaka izleyin, sizler de yapın. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça